Bu da benim için önemli. O kitap okumaktan hoşlanıyorum. Düzgün, güzel hayat hikayeleriyle ilgili yazılar okumaktan, videolar izlemekten hoşlanıyorum. Bu da güzel. Yani beni aktüel bir insan yapıyor. Ben aslında kendi işimi tasarlarken size anlattığım bu yöntemi kullandım. İkiye böldüm. Ne yapabilirim diye düşündüm. Kendimi finans alanında teorik bilgiden bir tarafa sıyırdım. Aktüel anlamdaki gündelik yaşantını da bir tarafından sıyırarak ikisinden bir kompozisyon yarattım ve kendime bu gelir sistemini kurdum. Şu an tabii benim yaptığım, ben bizzat bunun işin içine girdiğim sürece bu benim için ne oluyor? Ek gelir oluyor. Ama bu video yayınladıktan sonraki süreçte ömür boyu bu video üzerinden her kazandığım para bana ne olacak? Pasif gelir olacak. Ya da bunları eğitim olarak verdiğim zaman, ilk eğitimi verdiğimde katılan her kişiden aldığım para benim ek gelirim oluyor. Ama daha sonra eğitimi parayla sattığım zaman dışarıya aslında benim haberim bile olmadan yüzlerce insan benim eğitimimi izliyorlar ve bunun karşılığında ben o kişilerden para kazanıyorum. Yani bu da pasif gelir oluyor.